Şimdi bugün e, bugün
Bize ne ya? Kaset ne ya?
Ne oluyor?
nasıl bir ses o ya?
Brrr.
E, sevgili seyirciler.
Ya Rasim ya.
Şortu düşen ya dur ya.
Ya pahalı.
Ya bir şey yeme o zaman kardeşim patates ya, dur ya.
Ucuz gelsin. Ya iyi hakem gelsin kardeşim.
Ya bırak patatesi falan, ben ne
Kardeşim
İyi
anlatıyorum ya?
patates bulamazsanız
hakem, iyi hakem gelmesin mi?
Şu patates bile Tolga.
patates bulamazsanız pandispanya yiyin.
Hocam şu patates bile
Ay hocam,
Kim geldi akla?
Tolga.
sen Maria Antoinette'in erkeğisin.
Şu patates bile Tolga.
Şu patates bile Tolga Özkalfa'dan daha iyi maç
Estağfurullah, ben evliyim.
Amacın, amacın kalkışma çıkarmak.
yönetir.
Ne?
Şu patates bile Tolga Özkalfa'dan daha iyi maç yönetir abi.
Ertem lütfen yani.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Ya ne alakası var ya hocam ya?
Yapmayın ya.
Yapmayın diyor ya.
Ne yapmayın ya? Ne güzel melek gibi
Yapmayın tabii.
Yapmayın diyor, bak ne oldu bir anda.
olmuşsun ya. Ben sana bir şey, hocaya bak
Ben
Bakın
ya.
hayatımda hiçbir insan evladını patatese benzetmedim onun için.
kardeşim.
Hocaya ben patatese falan benzetmiyorum.
Hakikaten ya.
Hocam
Daha iyi maç yönetir diyorum.
Patates maç yönetemez ki.
Maymuna benziyor.
Maymuna benzettin, çocuklara neler söyledin, çirkin dedin, neler söyledin futbolculara.
Hangisine? Kime ben çirkin demişim?
<laughs> ya, ya hocam, ya oğlum bir şey söyle Ertem. Hocam başkası mı geldi maske taktı? Emin misin Ahmet Çakar?
ben anlamadım.
Dürt bakayım abi, bak bakayım, çeksene yüzünü.
Of. Of.
Yüzünü elle, yüzünü.
Ya, ya, yavrularım siz geçen hafta
Ha yüzünü elle.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
diyordunuz ya Ahmet Hoca ona buna güzel güzel konuşuyorsun Tinelci Ahmet.
Aa!
E ne oldu? Tinel nasılmış Sinan?
Ben sana söyleyeyim mi hocam?
He.
Haklısın, doğru söylüyorsun.
Ertemciğim.
Ben ama kırıcı konuşmuyorum ki. Ben olmuş olan bir şeyi söylüyorum.
Ne? Patates bile Tolga'dan daha iyi maç yönetir
Sen
Vallahi dedi
demekten
hocam
ya.
daha kırıcı bir şey olamaz.
Oha.
Bana desen gönül koyarım sana.
nasıl ya?
Lütfen Tolga'dan ve patates üreticilerinden özür dile.
Patates bile senden daha iyi yorum yapar desen ben gönül koyarım.
Patatesten özür dilerim.
Patates üreticilerinden.
Patates senden daha lezzetli diyeyim o zaman.
O kesin. Ben, ben şeyimdir, acıyımdır doğru.
Hocam, hocam patates sever misin?
Beyler tam saçmaladım.
Ya hakikaten dur be oğlum ya.
Hocam nasıl ya? Bir dakika. Arkadaşlar burada komik bir şey söylemiyoruz. Eğer Türkiye'de yeterli patates yoksa ki yok pahalandı. O zaman dışarıdan gelsin.
Ya senin patates, patates ihracatı mı yapacaksın?
Tamam da kardeşim biz.
Ne yapacaksın oğlum?
Bak ithalatı yapacağım.
İşin mi var patatesle?
Ya Ertem.
İthalat, ithalat, ithalat.
İthalat mı yani, ihracat mı? Ne yapacaksın patatesle?
İhracat ne
Stok ya bu evi var ya.
Ne işin var senin patatesle?
pahalı.
Tekrar başa dönüyorum. Nasılsınız?
Yazık oldu yani.
İyiyim sağ ol sen.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Ya sakal bırak. Pişmiş kelleye benzemişsin böyle yanaklı yanak. Sakal sana yakışıyordu, bunu beğenmedim.
Oku bravo. Aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Sinan sen bırakma, benim için ne olacağı belli değil.
Aynı fikirdeyim.
Ben bırakayım mı bırakmayayım mı git geller ama benim seyrek sakallıyım.
Ya hocam ne alakası var? Çocuk beş yaş gençleşti biliyor musun ya?
Yok abi yok.
Baby face yüzü var, şahane bebek gibi çocuk.
Sakallı kardeşim.
Sakal bırakıyorsun, bütün şeyini gidiyor.
Kasıtlı bilerek yapmadı. Kötü hakem.
Ya niye yapıyor peki? Bana bak, bir şey söyleyeceğim sana.
Kötü hakem diyor. Kötü hakem. Hakemlik.
Abi
Bunlar şu an.
Hakemlik.
tecavüz et kusura bakma de.
Ya Sinancığım bak.
Tecavüz et kusura bakma, özür dilerim.
Bu ikisi,
Hakemlik yeteneği zayıf
Aynı öyle biliyor musun?
bu
diyor.
E,
Hakemlik
ikisi bir dakika.
tecavüzü yap bitti.
yeteneği zayıf diyor ya.
Bir dakika Ertem.
Beyler öyle konuşulmaz.
Bir dakika, bir
Tecavüzü yap bitti.
Müsaade de izah edeyim.
Ya konuşsana hocam ya bir.
dakika, bir dakika hocam. Bu ikisi şu
Rasim, Rasim.
Bir şey anlaşılmıyor.
an tek bir şey söylemek istiyorum.
Rasim niye bağırıyorsun?
Ertem Şener ve Sinan Engin şu an Tolga Özkalfa'yı Taksim'de asmanın planlarını yapıyorlar.
Bir defa
Yapılan bu.
Evet, evet, evet.
Evet, onun için Ahmet Çakar'ın
ben hayatımda
Nasıl bildi?
Tolga Özkalfa'yı yedirmem.
Tolga Özkalfa dişçidir.
Nasıl bildi?
Ben seni korurum Özkalfa.
Özkolfa değil, kalfa.
Sen diyordun ya
Ben de seni yedirmem Ahmet
Nasıl bildi bu?
Kunduzi.
Çakar.
Tolga Özkalfa dişçidir.
Ben de seni yedirmem.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Dişçi. Diş doktoru.
Sen yaptın
Yedirmem.
Gel, bir dakika dur dur.
yaptın işleri.
Şunu bana bir anlatın arkadaş.
Kötü yönetti.
Bir hakem. Bak bir dakika bir hakem.
Abi sen kasıt diyorsun abi.
Kar, hep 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 buradan gidiyoruz zaten.
Evet. Ahmet Hocam nasıl değerlendiriyorsun, değerlendiriyorsunuz bu?
soytarılık.
Hocam,
Anneler Günü bana göre, benim anlayışıma göre soytarılıktır. Niye?
İmkansız arkadaşım.
hocam yapmayın ya.
Şimdi, şimdi bakın öyle bir an, şimdi ben bunu söylediğim vakit o ne diyorlar?
Nesi var?
Ne diyorlar?
Anneler Günü soytarılıktır.
Anneler Günü soytarılıktır.
Tövbe tövbe.
Kapitalist sistemin çark dönsün diye uydurduğu, ne demek ya?
Tövbe tövbe ya. Hocam sevgililer günü için hemfikirim.
Bana göre bir dakika okkabazlıktır.
Bakın sevgililer günü bilmem ne hokkabazlık.
Babalar Günü okkabazlıktır.
Hocam hayır.
Hepsi okkabazlıktır.
Anneler babalar günü bir sevgi şeyi belirtisidir hocam, bir şeydir ama sevgililer günü hokkabazlıktır.
Anlatayım sana, anlatayım. Hele hele bizim ülkemizde. Ben bugün sabah düşündüm böyle, kalktım çay içiyordum falan, bir tweet attım. Kabul eden var, etmeyen var. Benim benim anamın adı Meral.
Var mı hocanın o tweet'i?
Meral Çakar. Şu anda yetmiş yedi yaşında.
Hocam bir saniye bekletebilir miyim? Çok özür dilerim.
Ne hayrola?
Tweetinizi arkadaşlar ekrana getiriyormuş.
Ha.
Ben görmedim o tweetinizi.
Hayatta mı hocam? Çok şükür, Allah ömür versin.
Bir bakabilir miyiz tweetine hocanın? Ahmet Çakar'ın attığı tweet. İlk ben şu an görüyorum. Anneler Günü diye bir gün tanımıyorum. Sadece çiçekçi, pastacı, parfümcü vesairenin kazandığı bir hokkabazlığın esiri olmuşuz maalesef.
Bravo.
Kızınca karşısındakinin anasına küfür etmeyi adet haline getirmiş bir toplumun Anneler Günü kutlaması büyük bir riyadır.
Ben destekliyorum.
Doğru.
Şimdi kardeşim, benim anamın adı Meral Çakar.
Sayın Çakar'ı destekliyorum.
yetmiş yedi yaşında. Hepimizin annesi, Sinan hariç hepimizin annesi muhtemelen hayattadır.
Tabii hayatta hayatta. Benimki de hayatta.
Evet hocam.
Anneler için, benim için yılın üç yüz altmış beş günü anneler günüdür.
Bravo.
Herkes için öyledir. Ha, ama bir defa bu ülke şu rüyayı yapmasın.
Katılıyorum.
Kızdık mı birbirinin anasına, avradına, çoluğuna, çocuğuna küfür et.
Ananı falan deriz. Bravo. Ahmet Çakar alkışlıyorum.
Bak benim adım, benim adım Ahmet Çakar, elli iki yaşındayım. Annem Meral Çakar'dan on binlerce defa özür diliyorum. Son kırk yıl benim yaptığım, çaldığım düdükler, yaptığım yorumlar nedeniyle milyonlarca
Nelerdendi ya?
Herkes etmiyor ki hocam.
insan sana küfür etti. Benim için o nokta çocuğu Ahmet Çakar diye yıllarca o
Herkes etmiyor hocam.
Aman Allah korusun.
tribünler çağırdı. Kızınca insanlar ananı bilmem ne yapayım dediler. Bu ne riyadır ya?
Hocam,
Pazar sabahı kalk, pis pis çiçekçilerden çiçek al.
hocam herkes etmiyor ki hocam.
Tamam, pastacıdan al, parfüm al, eşarp al.
Riyakarlık.
Annene git, ne o? Ondan sonra karına bu odur. Gelin kaynana ilişkisi.
Hocam herkes etmiyor ki hocam.
Bırakın rüyayı. Anneler günü hokkabazlıktır, soytarılıktır. Benim için üç yüz altmış beş gün anne günüdür.
Hocam o ayrı bir şey.
Ne demek bu ya? Bırakın bu işleri ya.
O ayrı bir şey ama herkes küfür etmiyor.
Statükoyu bırakın ya. Ya herkes ediyor ya.
Herkes etmiyor hocam, bakın bu bir, hocam bakma, bir sevgi belirtisidir.
Bak şu anda bile etti birisi mesela.
İnsanların bakın insanların insanlar insanlar annesini hatırlarlar o gün.
otuz beş. Ee, bu olaya gülüyorlarmış. Ee, bayağı bir krize girmişler. Gülme krizine girmişler.
Kimler?
Pompon kızlar.
Türkiye'nin en büyük, dünyanın en büyük rezaleti.
Oo!
<laughs> Hocam ya, ya bir şey söyleyeceğim.
Pompon kızların. Pomponların
Bir şey
Abi
dolandı.
demeye utanıyorum.
Ertem'cim.
Hayır kardeşim, basket arasında çıplak dekolte kızlarımız, ana baba evladı onlar.
Ertem. Abi.
Bravo hocam.
Kıçları, memeleri açık söylemesi ayıptır.
Haklısın.
O hocam
Doğru söylüyor.
Hayır, ben bunu bir şey dediğim yok.
ne diyor?
Doğru söylüyorsun.
Ben namuslu bir aile yapısıyım. Ben kadınların seks figürü olarak spor sahasında ellerinde pompon, ayaklarını açıyorlar.
Tamam, onlara tamam.
Rezillik ya.
Ya Ertem bir şey söyleyeceğim
Onlara tamam.
Erkekleri de koyun bir turabi murabi oynatın böyle don paça.
sana. Şimdi bak dön bak don bak bir şey söyleyeyim.
Ertem.
Zenci bilmem ne siyah beyaz oradan girdim basket.
Of koptu.
Abi.